Selamünaleyküm arkadaşlar. Üçüncü seviye Arapça konuşma kalıplarıyla ilgili örnekler ve cümleler vermeye devam ediyoruz. Şu andaki kalıbımız, yeni bir kalıbımız daha doğrusu, liyekun fi ilmike. Liyekun fi ilmike, bilgin olsun. Liyekun fi ilmike enne hazal meşru'e seyestagriku vakten tavilen. Bilgin olsun, bu proje çok vakit alacak. Meşru' proje. İstagrake sürmesi, sürmek. Vakt, vakit biz de kullanıyoruz. Tavil uzun. Yani çok vakit alacak. Uzun vakit alacak demiyoruz Türkçe'de. Bilgin olsun, bu proje çok vakit alacak. Liyekun fi ilmike enne hazal meşru'e seyestagriku vakten tavilen. Bilgin olsun, bu proje çok vakit alacak. Liyekun fi ilmike ennel devame el medresiyye seyebde'u el usbu'el kadim. Liyekun fi ilmike ennel devame el medresiyye seyeb seyebde'u el usbu'el kadim. Bilgin olsun, okullar gelecek hafta başlayacak. Burada arkadaşlar devamül medresi, devamül medresiye yani okulun başlama durumu, başlaması. Devamül medresi okula gitme, okulun başlaması. Yebde'u başlamak. Usbu hafta, kadim gelecek. Devamül medresi okulun açık bulunduğu dönemler anlamında da kullanılır arkadaşlar. Liyekun fi ilmike enne hazel emre la yedhulu dimne ihtisasi. Liyekun fi ilmike enne hazel emre la yedhulu dimnel ihtisasi. Bilgin olsun, bu konu benim uzmanlık alanıma girmiyor. Dım yani alan, ihtisas uzmanlık, dehale girmek, emir konu. Bir diğer kalıbımız arkadaşlar, hel ila haza el haddi. Hel ila hazal haddi. Bu kadar mı? Hel mevdu'u muhimmun ila hazal haddi. Konu bu kadar mühim mi? Konu bu kadar mı mühim? Konu bu kadar mühim mi? Konu bu kadar önemli mi? Şeklinde de çevirebiliriz. Mevdu konu, mühim, mühim, önemli demek. Hel emru hatirun ila hazal haddi. Durum bu kadar mı tehlikeli? El emr durum arkadaşlar. Hatir tehlike.
Hel ta'amu lezizun ila had ila hazal haddi. Yemek bu kadar mı lezzetli? Leziz biz de kullanıyoruz arkadaşlar. Lezzetli demek. Taam yemek. Bir diğer kalıbımız arkadaşlar. A'lemu enne ve lakinne. Biliyorum ki ama. A'lemu enne ve lakinne. Biliyorum ki ama. A'lemu ennel emre sa'bun ve lakinnehu daruriyyun. A'lemu enne ennel emre sa'bun ve lakinnehu daruri daruriyyun. Biliyorum ki bu mesele zor ama gereklidir. Emr, mesele, konu, sa'b, zor, lakin, ama ancak, daruri, gerekli, zaruri anlamlarında kullanılır arkadaşlar. A'lemu ennel dirasete şakkatun ve lakinneha muhimmetun. Biliyorum ki okuma çok zor ama önemlidir. Burada arkadaşlar dirase eğitim, okuma anlamlarında kullanılır. Şakkatun dediği burada arkadaşlar zor, muhim, önemli. A'lemu enneke gadibun minni ve lakinni beri beriun. Biliyorum ki bana kızgınsın ama ben suçsuzum. A'lemu enneke gadibun minni ve lakinni beriun. Ve lakinni beri şeklinde de okuyabiliriz arkadaşlar. Gadib kızgın, sinirli, minni bana, beri suçsuz. Arkadaşlar bu kalıplarımız üçüncü seviye kalıpları. Bu kalıpları Arapların e, konuşma dilinde, Arap dünyasındaki basın yayın dilinde, kitaplarda bulmanız mümkün. Ve bu kalıpları siz de kullanırsanız Araplarla iletişime geçtiğinizde rahat edersiniz.